Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Dersimiz fizik, elektrostatikle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bir nötr ebonit çubuk nötr yün kumaşa sürtününce negatif yükle yüklendiğine göre bu olayla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir tane neyimiz var? Nötr bir ebonit çubuğumuz var. Bir de yün kumaşımız var, o da nötr. Bunlar birbirine sürtündüğünde hatırlayalım, i'li olanlarımız negatif yükleniyordu. Bu bizim şifremizdi. O zaman ebonit çubuğumuz negatif, yün kumaşımız pozitif yüklenmiş olacak. Yün kumaşımız nötrken pozitif yüklenmesi için elektronlarını ebonit çubuğa verecek. Ebonit çubuk da nötrdü. Elektronları alınca negatif yüklenecek diyoruz. Şimdi biri okuyoruz. Kumaştan ebonit çubuğa elektron geçmiştir. Evet, kumaştan ebonit çubuğa elektron geçmiştir. Ebonit çubuktan kumaşa proton geçmiştir. Hayır, artı yükler hareket etmez. Elektronları verdiği için protonları fazla olmuş demekti. Kumaşın yükü ile ebonit çubuğun son yükü eşit miktarda ve zıttır. Evet, çünkü yün kumaş ne kadar verdiyse ebonit de o kadar aldı. Zıt yüklendiler ve miktar olarak birinin artı miktarı öbürünün eksi miktarına nedir? Eşittir diyoruz. O zaman doğru cevabımız nedir? Denizli'dir. Diğer sorumuza bakalım. Bir nötr cam çubuk. Cam bir çubuğumuz var bu sefer. Cam çubuğumuz ne? Nötr. İpek kumaş parçasına sürtününce yine sürtünme. Bu sefer ne? İpek. Demek ki negatif yüklenecek olan ipeğimiz, çünkü i'miz var. O zaman bu negatif yükleniyor. Bu pozitif yüklenecek. Sürtündükleri için sürtünenler nasıl yükleniyordu? Zıt yükleniyordu. Miktar olarak da eşit yüklenecekler. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakıyoruz yine cam pozitif, ipek negatif yüklenmesi için artılar değil, protonlar değil, elektronlar hareket ettiğine göre o zaman camdan ipek kumaşa doğru elektron geçişi olacak. Nötr olan ipek kumaş eksi fazlalığı olacak. Camda elektronlarını verdiği için proton fazlalığı olacak diyoruz. Cam çubuktan kumaşa negatif yükler geçmiştir. Doğru. Cam çubuğun yükleri kumaştan fazladır. Hayır, yükleri birbirine ne olmak zorunda? Eşit olacak. Çünkü biri ne kadar verdiyse öbürü o kadar aldı. Kumaştan cam çubuğa protonlar geçmiştir. Protonlar hareket etmez. Hareket eden yüklerimiz neydi? Elektrondu. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1 olan Adana diyoruz. Diğer sorumuza bakalım.
Elektrik yükleri ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Korunumludur. Evet. Toplam yük miktarı neydi arkadaşlar? Korunuyordu. Taneciklidir. Evet. Elektronlar, protonlar bunlar neydi? Atomun tanecikleri. Birbirini uzaktan etkileyebilirler. Elektriksel kuvvetimiz vardı. K, Q1, Q2 bölü D'nin karesi. Uzaklığı ne? Karesi. Uzaktan birbirlerine ne uyguluyorlar? Elektriksel kuvvet uyguluyorlar. Birbirlerini itiyorlar ya da çekiyorlar. Yani birbirlerini uzaktan ne yapabiliyorlar? Etkileyebiliyorlar. Doğru cevabımız Edirne oluyor. Diğer sorumuza bakalım. İçi boş ve başlangıçta yüksüz iletken bir Y küresi, iletken negatif yüklü X küresinin yakınına şekildeki gibi getirilip Y değdirilmeden tutuluyor. Etki yani gençler buradaki. Buna göre Y küresinin yüklenme durumu aşağıdakilerden hangisinde doğrudur demiş. Burası nasıl yükleniyordu? Nötrdü başlangıçta. Artılar bu tarafta, eksiler bu tarafta yükleniyordu. Bu demek değil ki artılar bu tarafa doğru hareket etti değil. Buradaki elektronlar bu tarafa gittiği için bu tarafta artı fazlalığı, bu tarafta eksi fazlalığı kalmış oldu. Çünkü eksiler artıları ister. Kendi yani zıtları çeker, aynıları ne yapar? İter idi. Ve bu iletken bir küre olduğu zaman iletkende neydi? Yük dışarıya dağılırdı, içerisi ne oluyordu? Boş oluyordu, nötr oluyordu diyoruz. X küresine bakan yüzü pozitif, karşı negatif, içi de yüksüz kalır. Doğru cevabımız Adana olur arkadaşlar. Diğer sorumuza bakıyoruz. Bulutlar fırtınalı havalarda birbirine sürtünerek negatif ve pozitif elektrik yükü ile yüklenir. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. İki bulut arasında oluşan elektriklenmeye şimşek denir. Evet gençler, bulutların arasındaki sürtünme ile geçen elektron alışverişine şimşek, toprakla bulut arasındaki elektron alışverişine yıldırım. Şimşekle şimşek arasında, bulutla bulut arasındaki de şimşektir elektriklenme. Toprakla buluttan arasındaki elektron alışverişine de yıldırım diyoruz. Bunu unutmayalım. O zaman birinci doğru olur. Yeryüzü ve iki bulut arasında oluşan elektriklenmeye şimşek denir. Hayır, yeryüzüyle yani toprakla bulut arasındakine şimşek değil, yıldırım diyoruz. Yeryüzü ile bulut arasında oluşan elektriklenmeye yıldırım denir. Doğru. Doğru cevabımız ne olur? 1 ve 3 olur arkadaşlar. Diğer sayfamızdan devam sorulara.
Şekildeki gibi yüklenmiş bulutlar için yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi yeryüzünden buluta, buluttan toprağa yüklenmede bulutlar ne yapmaya çalışılıyor? Nötrlenmeye çalışılıyor. Şimdi negatif yüklüymüş bu bulutumuz. Bu bulutumuz da pozitif yüklüymüş. Biliyorsunuz ki toprakta sonsuz miktarda elektron var ve elektron ya verir ya da alır ve topraklama dediğimiz karşıdaki ne yapar? Nötrler. Yani bu bulutları toprak ne yapacak? Nötrleyecek diyoruz. O zaman burada elektronlar nereye geçer? Toprağa doğru geçer. Burada ise toprak pozitifleri alamayacağına göre negatif ne yapar? Buraya verir ve burayı ne yapar? Nötrler diyoruz. O zaman birinci şekilde yıldırım nereye doğrudur? Ayrıca toprakla bulut arasındakine yıldırım demiştik. Yıldırım buluttan toprağa doğruyken ikinci de topraktan buluta doğru olmuş olur. Şekil 1'de oluşan yıldırımın yönü buluttan yere doğrudur. Doğru. Şekil 2'de yıldırımın yönü yerden buluta doğrudur. Doğru. Şekil 2'de oluşan yıldırımın yönü buluttan yere doğrudur. Yanlış olur. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2 Denizli olur diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Negatif yüklü X ve Y özdeş cisimleri iletken Y cismine eşit uzaklıkta kalacak şekilde yaklaştırılıyor. Buna göre X ve Z'nin ortak etkisiyle Y çubuğunun yüklenme durumu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi X bu tarafa artı isteyecek, Z de bu tarafta artı isteyecek. O zaman bu taraftaki, yani bu Y burada nötrken arkadaşlar, bu taraf artı bu taraf artı toplanması için uç bölgelerdeki artılar nereye kaçmış olacaktı oralar artı yüklenmiş olacak? Ortaya kaçmış olacak. O zaman uçlar pozitif, ortası negatiftir. Y'nin deriz. Doğru cevabımız ne olur? Adana olur. Çünkü etkide neydi? Zıtlar birbirini çeker, aynılar birbirini iter. Burada Z olmasaydı X'in olduğu taraf artı, diğer uzak taraf Z, bu taraf ne olacaktı bu bölge? Eksi olacaktı. Ya da tam tersi Z olsaydı da X olmasaydı Z'nin olduğu taraf artı, diğer uç eksi olacaktı. Ama bu tarafta, burada iki tarafta da yük olduğu için bunlar en uzak nereye itebilirler eksileri? Ortaya itebilirler. Çünkü iki tarafta eksi istemediği için eksiler ortada toplanmış olur. Uçlarda da artı kalmış olur diyoruz.
Diğer sorumuza bakalım. Yalıtkan ve iletkenlerin elektrikle yüklenebilmeleri için yukarıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Yalıtkan sürtünmeyle yüklenebilir. Evet, sürtünmeyle yüklenmede yalıtkan, etki ve dokundurmada iletken malzemeler kullanılır, maddeler kullanılır. Bir doğru. İletken sürtünmeyle yüklenebilir. Hayır, iletken değil, sürtünmeyle yüklenmek için yalıtkan malzemeler kullanmamız gerekiyor. Yalıtkanlar uzaktan etkiyle yüklenebilir. Etkiyle yüklenmek için maddenin elektronun hareketine ne yapması lazım? İzin vermesi lazım. Toplaşmasına uçlarda mesela izin vermesi lazım. O yüzden maddenin yalıtkan değil, iletken olması lazım. O zaman doğru cevabımız yalnız 1 olur diyoruz. 9. sorumuza bakalım. Nötr iletken R ve 2R yarıçaplı X ve Y küreleri birbirlerine değmekte iken negatif yüklü çubuk cisimlere yeterince yaklaştırılıyor ve bir süre sonra cisimler birbirinden ayrılıyor. Buna göre son durumda cisimlerin yükleri için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Gençler burada bunlar birbirine X ve Y birbirine dokunuyor ama burada ne var? Bir etki olayı var. Buradaki uzaktaki cisimle. Etki olayında yarıçapın önemi yoktu. Bu eksi, bu nötr kürelerin içerisindeki artılar burada toplaşacak. Çünkü eksiler nereye gidecek? Kaçacak. Y'nin olduğu bölgeye kaçacak. Bu tarafta x'in bu ucunda ne kadar artı toplaşırsa y'nin de bu ucunda o kadar eksi ne yapmış olacak? Toplaşmış olacak. Burada demek istediğim artılar hareket ediyor demek değil. Buradaki artılar birikmesinin sebebi bu bölgedeki eksilerin diğer uca kaçmasından, gitmesinden kaynaklanıyor. Evet, o zaman X'in ve Y birbirinden ayrıldıklarında yük miktarları ne olacak? Eşit ve zıt olacak dersek doğru cevabımız ne olur? X artı Y eksi miktarları da ne olacak? Eşit olacak yarıçaplarına bakmaksızın. Buradaki bu cisim olmasaydı da bunlar yüklenmiş olsalardı, sadece dokundurulmuş olsalardı, dokundurularak elektriklenme olmuş olsaydı o zaman yarıçapın önemi vardı. Evet, unutmuyoruz. Etki ve sürtünmede yarıçap önemli değildir. Dokundurmada yarıçapın önemi vardır. Yarıçap başına düşen yük miktarı eşit olacak şekilde paylaşma yapılır diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzla testimizde devam. Yarıçapları eşit iki iletken kürenin yükleri artı Q ve artı 3Q'dur. Küreler yalıtkan saplarından tutulup birbirine dokundurulursa. Arkadaşlar bakın burada yalıtkan sap dediğiniz zaman kafanız karışmasın, saplar yalıtkan. Yük alışverişi yerle olmasın diye. Yoksa küreler ne? İletken. Çünkü dokundurmada ne olması lazım? İletken olması lazım.
Son durumdaki yükleri ne olur demiş. Ne oluyordu? Yarıçap başına düşen yük miktarı eşit olacak. Toplam yük bölü yarıçapa bakalım. Toplam yük ne burada? 1Q ile 3Q'yu topladığımızda artı 4Q'muz var. Artı 4Q. Yarıçaplar eşit olduğu için ikisine paylaştıracağız artı 4 yükü. O zaman bunun artı 2Q, bunun artı 2Q olacak. Son durumdaki yükleri ne olacak? Artı 2Q Bursa olacak. Doğru cevabımız. İkinci sorumuza bakalım. Yarıçapları iki eşit kürenin yükleri artı Q ve eksi 5Q'dur. Küreler yalıtkan saplarından tutulup birbirlerine dokundurulduğunda son yükleri ne olur? Yine toplam yükü ne yapacağız? Toplayacağız. Artı 1Q artı 5 eksi 5Q yani eksi 4Q. Yarıçaplar da eşit olduğuna göre toplam yükü eşit şekilde paylaştıracağız. Yani eksi 2Q eksi 2Q. Son durumdaki yükleri ne olmuş olacak arkadaşlar? Bursa'daki gibi olmuş olacak. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yarıçapları eşit iki kürenin yükleri artı Q ve QY'dir. Küreler yalıtkan saplarından tutulup birbirlerine dokundurulursa X küresinin son durumdaki yükü neymiş? Artı 2Q imiş. Buna göre Y'nin ilk yükü nedir? Şimdi yarıçaplar eşit olduğuna göre X'e dokundurulduğunda Y'nin de son durumdaki yükünün ne olması lazım? Artı 2Q olması lazım. Yarıçaplar eşit. O zaman toplam yüklerinin ne olması lazım bunların? Artı 4Q olması lazım. O zaman Y'nin ilk baştaki yükü ne olmak zorunda? Artı 3Q olması lazım ki toplam yükü artı 4 olsun ve 2 2 ne yapabilsinler? Paylaşabilsinler. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yarıçapları R ve 2R olan iki iletken küreler yalıtkan saplarından tutulup birbirlerine dokundurulursa X'in son yükü artı 3 oluyor. X'in ilk yükü eksi 3Q olduğuna göre Y'nin ilk yükü aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer yarıçaplar ne değil arkadaşlar? Eşit değil. Yarıçap başına dokundurulunca ne olmaları lazım? Yüklerinin cinsi ve miktarı yarıçap başına düşen eşit olması lazım. R'ye artı 3 düşüyorsa Y'ye düşmesi gereken 2R olduğu için artı 6Q olmak zorunda. O zaman Y'nin yüküyle X'in yükünün toplamının Ne olması lazım? Bakıyoruz burada ki artı 9Q'yu ne yapabilsinler? Toplam son durumdaki 3 ve 6 9Q olması lazım. O zaman Y'nin yükünün artı 12Q olması lazım ki artı 12'nin eksi 3 ile nötrlensin. Eksi 3 yani 12'nin 3'ünü götürecek ve artı 9Q'muz kalacak. O zaman başlangıçta Y'nin yükünün ne olmak zorunda? Artı 12 olmak zorunda. Son durumda 3'e 6 yükleri paylaşabilmek için. Diğer sorumuza bakalım. Yarıçapları eşit X ve Y cisimleri yalıtkan saplarından tutulup birbirlerine dokundurulunca X küresinden Y küresine doğru ne oluyormuş? Elektron akışı gerçekleşiyor. Buna göre başlangıçtaki yük durumları için aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz demiş. Baktığımız zaman şıklara nötrleri yapmak daha basit olacak. Önce onları bir yapalım. Bakıyorum. X'imiz nötr. Y'miz negatif olursa, eksi olursa, eğer dokundurursak nötr cismimizi de Y ile aynı cins yükleriz. Yani Y'den X'e doğru ne olur arkadaşlar? Yük akışı olur. Edirne'dekini yaparsak. Ama bizden nereden nereye doğru yük akışı olması lazım? X'ten Y'ye doğru. Yani Edirne'miz ne yapamaz? Olamaz diyoruz. Denizli'yi incelediğimizde, şurayı silelim. Denizli'yi incelediğimizde pozitif yüklü, bu da nötr yüklüymüş. X'in de ne olması lazım dokununca? Nötr olması lazım. Çünkü yüklü bir cisim nötre dokundurulsa yüklü cisimle aynı yüklenir. Artılar hareket etmediğine göre nötrün içindeki elektronlar Y'ye doğru hareket edecek ve nötrün içinde proton fazlalığı kalmış olacak. Böylece X de Y de artı yüklenmiş olacak. Yani yine elektron akışı X'ten Y'ye doğru gerçekleşebiliyor. Olabilir. Adana'ya da bakalım o nasıl olabiliyor. Pozitif pozitif yüklü. Bu pozitif, diğeri de pozitif yüklü ise. Şimdi diyelim ki bu ne olsun? Artı 1Q yüklü, bu da 3Q yüklü. Toplam ne yükleri var? Artı 4Q yükleri var. İkisinin de son durumda artı 2, artı 2 olması lazım. O zaman X bir tane daha elektron verir. Artı 1 iken bir elektron daha verince artı 2 olmuş olur. Bir elektron Y'ye verdiği zaman artı 3'tü. Artı 3'ün bir artısı nötrlenir. 2 artı yük fazlalığı kalır. İkisi de olur. Yani X'ten Y'ye doğru elektron yük akışını yine ne yapabiliriz? Gerçekleşebiliriz. Bu soruda nötrden hareket etmek daha kolaydı. Hepsini incelemeden bile Denizli ve Edirne ile doğru cevabı ne yapabilirdik? Bulabilirdik. Diğer soruya bakalım.
Yarıçapları eşit iletken X ve Y küreleri yalıtkan sapından tutulup birbirine dokundurulunca Y küresinin ilk yükü artı 3 iken son durumdaki yükü artı 5Q oluyor. Buna göre X'in ilk yükü nedir diye soruyor bana. Şimdi bakıyoruz, artı 5 olduğu zaman X'e dokunduktan sonra X'in de yarıçapları eşit olduğu için onun da son durumdaki yükünün ne olması lazım? Artı 5Q olması lazım. O zaman toplam yükün ne olması lazım? Artı 10Q olması lazım. O zaman biz X'in yükü ne olursa toplam yük miktarı artı 10Q elde etmiş oluruz. Artı 7Q olursa 3 ile 7'yi toplarız ve son durumdaki toplam yükleri ne olur? Artı 10Q olur. O zaman başlangıçta X'in yükü artı 7Q imiş ve Y'den X'e 2 tane elektron verilince 2 elektron artı 7 artı 5 yapar. Y'de 2 tane elektron verdiği için 2 tane daha fazla proton olacak. Toplamda artı 5 yapar. Ve doğru cevabımız Denizli demektir. Diğer sayfamızdaki sorudan devam. Büyütelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Yalıtkanlar dokunma ile elektriklenerek elektrik yükü kazanamazlar. Evet, dokunmada elektron alışverişi yapacakları için ne olması lazım dokunan maddelerin? İletken olması lazım. Birimiz doğrudur diyoruz. Etki ile elektriklenme yalıtkan cisimlerde görülebilir. Etki ile elektriklenme iletken cisimler olması lazım. Çünkü elektronlar hareket ederek kutuplaşma gerçekleşecek. Yalıtkan da sürtünme ile gerçekleşiyordu. Yani ikimiz yanlış oldu. Yükleri farklı iletken iki cisim birbirine dokundurulunca son yük işaretleri kesinlikle aynı olur. Evet, dokunan cisimler kesinlikle aynı cins yükle yüklenir. Sürtünen cisimler kesinlikle zıt yükle yüklenir. Etki yapanlar kutuplanır diyoruz. Doğru cevabımız 1 ve 3 Denizli olur. Diğer sorumuza bakalım. Yarıçapları eşit X ve Y kürelerinin yükleri eksi 2Q ve QY'dir. Cisimler birbirine yalıtkan saplarından tutulup dokundurulunca X küresinden Y küresine eksi 3Q yükü geçtiğine göre X küresinden Y küresine eksi 3Q yükü geçtiğine göre Y küresinin ilk yükü hangisidir demiş. Şimdi X yükünden Y küresine eksi 3Q gidince 2Q'su vardı, verdi. Bir tane daha verince artı 1Q yükü kalmayacak mı? Y'ye dokundurulduğunda ikisinin de yarıçapı eşit olduğuna göre Y'nin de son durumdaki yükünün artı Q olması gerekmiyor mu?
O zaman toplamda bu ikisinin yükü neymiş? Artı 2Q olması gerekiyor. O zaman eksi 2Q ile Q'yi topladığımızda artı 2 çıkması için Y'nin ilk durumdaki yükünün ne olması lazım arkadaşlar? Artı 4Q olması lazım ki eksi 2 ile topladığımızda artı 2 olsun toplam yük miktarı ve yarıçaplar eşit olarak bu artı 2'yi paylaşıp artı 1 artı 1 olsunlar. O zaman doğru cevabımız Y'nin ilk durumdaki yükü artı 4Q olur diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. R yarıçaplı iletken X ve Y küreleri yüklü olup X küresinin yükü artı 4Q, Y küresinin yükü artı 2Q'dur. Cisimler yalıtkan saplarından tutulup birbirine dokundurulunca, bunlar birbirine dokundurulursa arkadaşlar artı 4 artı 2 artı 6Q olur. Yarıçaplar eşit olduğu için son durumda eşit olarak paylaşacaklar. 3Q'ya artı 3Q olmuş olacaklar. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X küresinden Y küresine artı yük geçer. Artı yükler hareket etmez demiştik. 1 olamaz. Y küresinden X küresine, Y küresinden X küresine eksi Q geçer demiş. Şimdi başlangıçta artı 4'tü. Eksi 1'i alınca artı 3 kalır. Evet. Y'ye baktığımız zaman da artı 2 idi. Bir tane daha eksi verince bir tane daha fazlalığı kalacak. Artı 3Q olacak. Yani 2 doğrudur diyoruz. X küresinden Y küresine eksi Q geçer. X küresinden Y küresine eksi Q geçerse arkadaşlar, X'ten Y eksi Q geçerse bir tane daha vermiş olacağı için artı 4 olacak X'imiz. Y'miz de bir tane eksi aldığı için artı 1 olacak. O zaman son durumdaki yük miktarları yarıçapları eşit olduğu için eşit olmayacak. Bu yüzden 3 ne yapamaz? Olamaz diyoruz. Çünkü dokunan cisimlerin son durumdaki yarıçap başına düşen yük miktarları ve işaretleri eşit olmak zorunda. O zaman Bursa kesinlikle doğrudur deriz. Sorumuzla devam. Şekil 1'deki gibi birbirine dokundurulmakta olan iletken X ve Y kürelerinden Y küresi X küresine değmekteyken yükü artı Q'dur. Birbirlerine değerken Y'nin artı Q ise X'inkinin de yarıçapı 2R olduğu için ne olması lazım? Artı 2Q olması lazım. Küreler şekil 2'deki gibi iletken Z küresine dokundurulunca Y'nin son yükü eksi Q oluyor demiş. Buna göre Z'nin ilk yükü nedir diye soruyor bana. Şimdi bunlar Z'ye dokundurulmadan önce ikisi dokunurken bu artı 2Q idi. Bu da artı Q idi. Z'nin ilk yükü ne yapmıyor? Bilinmiyor arkadaşlar.
Üçü birbirine değdikten sonra da yarıçap başına düşen yük miktarı ve cinsi eşit olacağına göre Y'nin R, Z'nin de R olduğuna göre son durumda Z'nin yükü de eksi Q olmalı. X'in yarıçapı 2R olduğu için eksi 2Q olmalı. O zaman son durumda bunların toplam yükü ne? Eksi 4Q'dur. O zaman ilk baştaki toplam yükleri ne olması lazım? Eksi 4Q olması lazım. Toplam yüklerinin eksi 4Q olması için Z'nin yükünün ne olması lazım arkadaşlar? Şöyle Q şurası. Eksi 4Q yazalım. Başlangıçta bu ikisinin artı 3Q idi. Z ile toplayınca eksi 4 olması lazım. O zaman bunun eksi 7Q olması lazım ki artı 3 ile eksi 7'nin toplamı eksi 4Q olsun diyoruz. O zaman Z'nin ilk baştaki yük miktarı eksi 7Q imiş. Diğer sorumuz. Özdeş iletken X ve Y küreleri birbirine dokununca X küresinin yük büyüklüğü değişmezken işareti değişiyor. İkisi de özdeşmiş. X'in ve Y'nin birbirine dokundurulunca aynı cinste yüklenecekler. X küresinin yük büyüklüğü değişmezken işareti değişiyor. İşareti değişiyorsa biri artı yüklü olmak zorunda, biri eksi yüklü olmak zorunda. Yük işareti değiştiğine göre Y eksi X artı ise bu artı 1, buna da eksi 3 dersek arkadaşlar. Şu 3'ü şu tarafa yazalım. Eksi 3Q dersek o zaman bundan buna eksi 2Q geçişi olur. X'imiz eksi 1, Y'miz de eksi 1 olmuş olur. Evet, yarıçapları da özdeştilerdi. Eksi 1, eksi 1 düşecekler. O zaman durumumuz, sorunun istediği durum gerçekleşmiş olur. O zaman ilk yükleri oranı ne olur? Artı 1Q'ya eksi 3Q'dan eksi 1 bölü 3 olmuş olur diyoruz. Doğru cevabımız Bursa olur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.